Lütfen sırayı bozmayalım. Geçerli olun. Lütfen. Herkes hizaya baksın lütfen. Öndekinin arkasına lütfen.
Düzce'nin değerlerine, kamu malına, bizim olan değerlere sahip çıkmak için buradayız. Buradasınız. Bizler kalbi Düzce için atan, vicdanı olan herkes adına buradayız. Bizim hepimizin derdi güzel olana, doğru olana karşı gelmek değil. Hukuksuz ve haksız bir şekilde Düzce'mizin beş yüz elli milyon değeri olan belediye hizmet binamızın yok edilmesine karşıyız. Belediye hizmet binamızın bu yıkım sürecine nasıl geldiğini ve tüm gelişmeleri gerçekleriyle sıralayalım. Ve biz neden karşıyız? Net bir şekilde açıklayalım. Bu değerli yapı hiçbir yıkım kararı olmadan ben yıkacağım denilerek yıkılıyor. Sayın Başkan, elinde mevzuatlara uygun şekilde alınmış herhangi bir yıkım kararı var ise önce kamuoyu ile paylaşıp sonra da siyasi parti il başkanları ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte açmış olduğumuz dava dosyalarına sunabilir. Ayrıca bu yıkım hususunda belediye lehine verilmiş herhangi bir mahkeme kararı yok. Sayın Mimar İrfan Dursun Bey'in açtığı bir dava var. Bolu İdare Mahkemesi
Kağıda az indirin.
bu dosyayı otuz dokuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yeni göreve başlayan Düzce İdare Mahkemesi'ne gönderdi. Henüz bir karar çıkmadı arkadaşlar bununla ilgili. Yani şimdiye kadar çıkmış hiçbir karar yok. Biz platform üyeleri bu bina yıkılmasın diye dava açtığımız günün ertesi günü iş makinesi ile binanın tüm teftişatı dururken, önünde bayrakları dururken kolonlarına acele acele yangından mal kaçırırcasına zarar verildi. Düzce adına vicdanımız sızladı. Bu kadar olmaz dedik ama oldu.
Kamunun malı kamunun olsun.
Bunun üzerine ikinci bir mahkeme ve sorumlularla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Çırpındık ki bu bina yıkılmasın. Verdikleri hasara rağmen bina kurtarılabilirdi arkadaşlar. Bu hukuksuz yıkıma dur demek için sonrasında bir dava daha açtık. Netice olarak bu yıkma, yıkıma isyan edenlerin sesi olarak açılmış birden fazla dava var. Bizler hukuki yollara başvurmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Sayın Başkan, belediyenin cebinden beş kuruş çıkmayacak diyor. Yıkılan binanın bedeli beş yüz elli milyon. Bu bir kayıp değil mi arkadaşlar? Yerine yapılacak bina bedeli bir israf değil mi? Yıkım bedeli bir israf değil mi? Düzce halkının hizmet için darmadağın kurumlara bölünmesi bir israf değil mi? Sıkıntı değil mi arkadaşlar? Sayın Başkan, belediyenin görevi rant yaratmak değil. Belediye müteahhitlik yapmaz. Ticaret yapmaz. Hizmet etmek, yeşil alan yaratmak, kamusal alan yaratmak için vardır. Siz kamusal alanı yok ediyorsunuz. O alandaki meydanı yok ederek büyük, büyük bir eksiklik yaratacaksınız. Sayın Başkan, yeni belediye binamız belli değil. Yapacağınız yer bile belli değil. Bu ne acele? Daha yapmadan proje üzerinden satıldığı iddia edilen iş yerleri yüzünden mi bu telaşlı, hukuksuz yıkım? Biz hukuksuz, dayanaksız binaya zarar verdiğini söylüyoruz. Siz de Düzce için yüz projede var diyorsunuz. Orada Düzce Belediyesi hizmet binasını yıkacağım ibaresi yok Sayın Başkan. Sonuç olarak neye, niçin karşı çıktığımızı çok iyi biliyoruz. Yasal süreçler kesinlikle tamamlanmamış. Siz yanlış bir iş yapıyorsunuz. İnşallah hidayete erer, tez elden vazgeçersiniz. Bu proje halkın onayıyla hayata geçmiyor. Yapın referandum, halkın onayını görün.
Referandum. Ya yürü devam et.
Düzce'nin vicdanı burada. Düzce'yi sevenler, sahip çıkanlar burada. Ve hukuksuzluğa dur diyorlar. Gelin bu zarar vermekten vazgeçin. Zira biz yanlışın karşısında durmaya vicdanımız ve sorumluluğumuz gereği devam edeceğiz.